Efendim aşkım. Hı hı. Tamam çıkıyorum ben de biraz zaman. Hazırlanıyorum tamam. Tamam görüşürüz. Günaydın abi.
Günaydın paşa.
Oğlum her şeyi hazırlamışsın, yerlerine sağlık.
Ha. Bir kere de sen hazırla la. Bir kere de senin yaptığın kahvaltıyı yiyeyim la.
Ya hazırlarız ya. Abi.
Ha.
Ya para lazım bana, borç para verir misin?
Ne parası oğlum ya? Para mı basıyorum oğlum ben? Yürü git lan.
Abi lazım, para lazım ya.
Ne lazım?
Ya kız arkadaşımın yanına gideceğim.
Ha paşa. Manita mı yaptın lan?
Abi zaten vardı ya. Ha, gerçi sen haberin yok değil mi? Ya neyse işte abi para ver de.
Ablası var mı?
Yok abi.
O zaman para yok.
Ne demek yok abi ya?
Tamam, kaç para lazım?
100 TL.
Oha! Ne yapacaksın oğlum? Çırağına mı götüreceksin lan kızı?
Abi 100 TL nedir ki ya?
Oğlum ne demek nedir ki la? Ben o parayı kazanmak için az mı uğraşıyorum oğlum?
Hadi ver ver.
Ulan veriyoruz ama ablası bile yok kızın. Ne yapacağım ya? Al. 100 lira yok ama elimizde.
Ya tam olana ver.
Benim de işim var. Al 50 lira yeter sana. Biraz da bana kaldı.
Abilerin en kralı be.
Tamam lan tamam.
Ben çıkıyorum abi.
Yılışma hadi.
Var mı isteğin?
Heh. Heh. Tosunum benim. Al. Hadi beline kuvvet.
Sağ ol abi.
Hadi yavrum.
Çıktım ben.
Hadi bakalım. Pezevenk.
Bizden yana mevsim güneş ve ay hep dolunay. Bizden yana rüzgar kokun içime işliyor. Kalp ağrıma bir tek senin güzel yüzün iyi geliyor. Senden yana hayallerim, bildiğim, sevdiklerim. Senden yana kuşlar, resmim güzelleşiyor. Kalp ağrıma bir tek senin güzel yüzün iyi geliyor. Nasıl da aklım gidiyor. Seni yazdım Her yere aşk diye.
Hayırdır birader? Bizim mahallenin kızına mı asılıyorsun lan sen?
Siz kimsiniz lan?
Bu mahalle bizden sorulur oğlum. Ne ayaksın lan sen? Askerden yeni geldim, hırsımı senden çıkarmayayım.
Kardeşim çıkın önümden. İşim var gözüm var.
Bak hele bak, bak hele bak. Hemen kardeş oldu, görüyor musun? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ne haber beyler? Ne oldu oğlum sana?
Oğlum bu halin ne? Lan kamyon mu geçti üzerine?
Tamam bir şey yok, Elif'in mahallesine kavga ettim.
Oğlum kaç kişiydiler?
Dur 3-4 kişi vardı ya, boşver. Oğlum dur dur, bu böyle olmaz.
Ulan
Yürü yürü, Elif'lerin mahallesine gidiyoruz.
Lan senin
Yürü lan dur. Oğlum durun lan, nereye? Yürü Elif'lerin mahallesine gidiyoruz.
Gidiyoruz. Gel buraya.
Tek başına iş yapamam.
Deli Hakan değil mi lan bu?
Öfke yangınlarından kurtulsam, kendi kıyılarına yakın bir yerde, toz pembenin üstüne bassan, gök mavini.
Net ayarlayacakmış ya, ne kadar.
Ha geldi.
Ne haber beyler?
Oo, iyidir kardeşim, sen sorma.
İyi, ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım biliyor musun? Ne zamandan beri içmiyoruz. Bugün bir içelim dedik.
Aynen kardeş, özledik ya, hadi içelim.
Arkadaş ben size gelemeyeceğim bugün ya.
Hoppala, bu da nereden çıktı şimdi ya?
Oğlum kendimi hissetmiyorum, gidip dinleneceğim biraz.
O zaman evden dışarı çıkmasaydın, evde kalsaydın.
Oğlum kara gibi trip yapmayın lan bana. Yorgunum işte, gidip dinleneceğim. Zaten canım sıkkın.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Yok bir şey oğlum.
Ne oldu oğlum, anlat işte.
Lan oğlum yok bir şey, kıt mısınız lan?
Sen git eve yat, kafanı mı dinliyorsun, ne yapıyorsun, ne yap? Kafasını sıçtın.
Tamam hadi size fazla içmeyin, tamam mı?
Ya he kardeş he, hadi. Hadi sen git sütün iç hadi. Hadi yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Efendim?
Telefonu bırak da konuşalım biraz. Neye bakıyorsun öyle?
Arkadaşımla konuşuyorum, bir şey yapmıyorum, bakıyorum öyle.
İyi konuş bakalım. Kalkalım mı?
Ben bir arkadaşıma gideceğim.
Arkadaşın kim?
Gizem.
Bırakayım mı seni?
Yok gerek yok, Gizem işte ya, ben kendim giderim, sorun değil.
İyi tamam, dikkatli ol.
Tamam.
Hadi kalkalım. Ne oluyor lan? Lan arkadaşıma gideceğim dedi, bu muydu?
Elif kim o adam?
Hangi adam?
Şöyle söyleyeyim. Kim bu Selim?
Ha Selim, Face'in arkadaşım, ne oldu ki?
Ne olduğunu sen anlatacaksın bana.
Anlatacak bir şey yok, arkadaşım dedim ya.
Ne arkadaş ama. Dün arkadaşıma gideceğim diye Selim Bey'e mi gittin?
Saçmalıyorsun, Gizem'in kuzeni. Çay içtik sadece, ne var bunda bu kadar büyütecek?
Bir de ikiniz beraber miydiniz?
Hayır, Gizem de yanımızdaydı.
Ne iş var lavuğun yanınızda?
Gizem'in kuzeni dedim ya, abartacak bir şey yok, hem bana yardım etti.
Ne yardım lan? Elin adam ne yardım ediyor sana?
Abartıyorsun ama normal arkadaş işte, ne var bunda?
Doğru. Bir şey olmadığı için mi şifreni değiştirdin?
Sen onu diyorsun, anlaşıldı senin derdin. Gizem'in bilgisayarında Face'im açık kalmış, ben de şifremi değiştirmek zorunda kaldım.
Peki o resim neydi? Sana göndermiş, düzenlemiş, paylaşımlar, yorumlar falan.
Adam bu işten anlıyormuş, ben de rica ettim. Sevdiğim de bir resimdi zaten.
Elif delirtme beni. Mesajları da okudum, yorumları da.
Öyle bir şey olsa ben sana şifremi verir miydim?
Anlamıyorsun değil mi? Adam sana neler neler yazıyor. Sen hala neler anlatıyorsun bana.
Ya normal arkadaşımla konuşamayacak mıyım? Görüşemeyecek miyim ben Kadir?
Bak bu adam sana asılıyor. Bu işin sonu kötü Elif.
Ya ne asılması, öyle bir şey olursa ben ağzının payını veririm, olur biter. Merak etme.
O adamı mı sileceksin?
Ay sen kıskandın mı? Tamam silerim. Olur.
Ben diyeceğim dedim Elif. O adam silinecek.
Tamam kapatalım konuyu.
Silindiği zaman konu kapanır zaten.
Tamam hadi kalkalım. Hadi.
Ya. Şimdi iki seçeneğim var. Ya o şerefsiz sileceksin hayatından ya da ben çıkaracaksın, tamam mı?
Kadir saçmalıyorsun.
Ya ver şu telefonu.
Ya verir misin telefonumu?
Başlat başlat telefondan.
Kadir ne yapıyorsun? Ver şu telefonu.
Ben bakarım, dur mesajın gelmiş zaten.
Bak.
Gizem mi?
Evet Gizem. Lanet olsun ki Gizem, ver telefonumu.
Peki bir hafta ne cevap vermiyorsun sen bana?
Ara vermek istemiştim ama bu sefer tamamen bitti. Arama beni bir daha.
Elif.
Bana verecek sigaran var mı? Boş ver delikanlı. Geçer. Zamanla yüreğinde açılan yaralar kapanır. Zaman öyle bir ilaçtır ki kapanmaz denilen yaraları bile kapatır. Unutma, zaman en iyi ilaçtır.
Bu mu lan Gizem'in kuzeni?
Kadir, bizim senin aramızdaki her şey bitti, tamam mı? Kabullen artık bunu.
Bana bak, her şeyi kabullenirim. Benden gidişini, bir başkasının sevişini bile. Hatta bu şerefsizin köpeklerinden dayak yemeyi bile kabullenirim lan. Ama bununla olmanı kabullenemem, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen?
Kadir bırak. Git. Yapma, bırak. Bırak. Kadir bırak. Kadir bırak. Kadir git.
Lan!
Biri saksımızı çiğneyip gitti. Biri duvarları yıktı, camları kırdı. Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri, her şeyi kötüledi, bizi yaraladı. Biri şarabımızı döktü, soğanımızı çaldı.
Vermek istemiştim ama bu sefer tamamen bitti. Arama beni bir daha.
Biri hiç yoktan vurdu kafeste kuşumuzu. Ciğerim yanıyor, yüreğim kanıyor.
Her şey benim istediğim gibi başlar ve biter.
Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Birer yolcuyduk aynı ormanda kaybolmuş. Aynı çıtırtıyla ürperen birer serçe. Hep aynı yerde karşılaşırdık, tesadüf bu. Birer tomurcuktuk hayatın kollarında. Birer çiğ damlasıydık bahar sabahında, gül yaprağında. Dedim ya, hiç yoktan susturuldu şarkımız. Yüreğim kanıyor, yüreğim kanıyor. Bitmeseydi, bitmeseydi bizim öykümüz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor.